Merhaba.
Merhaba. Nereye geldik kızım?
Kaka.
Hadi oynayalım o zaman, yürü.
Merhaba.
Merhaba. Hadi çıkalım tekrar, gel.
Dur, alayım bir tane. Dur. Burada kalmayacağım, burada kalacağım ama.
Nereden? Yürü bakalım. Nereden kayacaksın? Oraya çıkamazsın ama.
Nereden kalacağım?
Yukarıdan mı kayacaksın?
Bebeğimi tut.
Tutayım bebeğini. Ver bebeğini tutayım. Ben seni yukarı çıkartayım. Oldu mu?
Ben de çıkartıyorum.
Sen kendin çıkartıyorsun. Nasıl çıkacaksın kendin? Böyle böyle. Çıkabiliyor musun? Hadi bakalım. Ben seni böyle yardım edeyim. Böyle tutayım seni. Aferin. Çıktın mı? Tuttum ben. Evet, aferin.
Başardım.
Başardın. Bekle beni aşağıda, tamam mı? Hop. Kayıyorsun. Eğlenceli miydi en yükseğe çıkmak?
Bir daha çıkacağım.
Bir daha mı çıkacaksın? Hadi. Merdivene.
Çıktım.
Yardım edeyim mi tekrar sana? Hadi git. Yardım ediyorum, tutuyorum seni. Hadi. Hadi, aferin. Tuttum.
Başardım.
Başardın. Aferin sana.
Buradayım.
Evet, oradasın, en tepedesin.
Yukarıdayım.
El salla. Geliyor, Ece geliyor, aşağı iniyor. Ah, çok yavaş kaydın.
Bir daha.
Hadi başka bir şey deneyelim, gel. Gel. Orada ne yapıyorsun şimdi?
Ben burada.
Ben de çıkıyorum burada.
Evet, aferin. Tek başına gidebiliyorsun.
Beni tutmuyor.
Tek başına gidebiliyor musun oradan?
Ha? Buradan çıkıyorum ve kayıyorum buradan.
Evet. Hadi bakalım nasıl yapıyorsun göster.
Başardım.
Evet. Oradan da çıkıyorsun. Çık bakalım.
Başardım.
Aferin. Çak bir beşlik. Ece çak. Aferin. Hoppa.
Bir daha eğlenceliydi.
Çok eğlenceli.
Ama ben buradan çıkacağım şimdi.
Nereden çıkıyorsun?
Buradan çıkmıyor.
Oradan tırmanıyorsun. Tırmanabiliyor musun oradan tek başına? Hadi bakalım. Bekliyorum seni. Bak arkadaşlar.
Başardım.
Aferin, başardın. 5 puan. Hoppa.
Buradan da çıkacağım.
Nereden? Kaydı.
B, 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 A, 3 D, B, A, P, Aha.
Evet. Düşmüş. Kaldıralım mı onu? Onu kenara koyalım, tamam mı?
Buraya götürüyorum.
Buraya mı koyalım? Kaldıralım onu böyle. Böyle. Evet, böyle kenara koyduk.
Bu sıcak değil.
Onu düzelttik. Hadi Ece, devam edelim.
Ben buradan çıkacağım şimdi.
Oradan tırmanıyorsun. Ah, buradan tırman gel.
Buradan.
Oradan mı tırmanacaksın? Hadi bakalım. Aferin, az kaldı.
Ama ben yemek yedim, ayran yedim.
Başka?
Ben mama yemedim çünkü. Ben çorba içmedim ama.
Ne yedin? Ne içtin? Ne yedin?
Ben ayran içtim. Ben ayran içtim.
Ayran içtin. O yüzden güçlü müsün?
Aha.
Aferin.
Sonra ayranı bitirdim.
Aferin sana.
Baba ben çıkacağım. Baba buradayım.
Burada mısın? Bak ben de buradayım.
Aa, ya. Allah Allah.
Ne yapıyorsun şimdi? Sallanıyor musun?
Şurada sen yok burada.
Salıncak yok. Evet, salıncak kırılmış babacığım. Kayacaksın mı?
Aa.
Öyle sallanacaksın. Salıncak yok. Sen de kendini mi sallıyorsun orada?
Eğlenceli mi? Ece, eğlenceli mi?
Baba bu demin abada.
Ortadan çıkacağım.
Evet.
Baba bu demin abada.
Arkadaşların araba ayakkabısı.
Bunun mu?
Evet, onun. Hop.
Şöyle dedi.
Çok eğlenceli. Gel diğer tarafa gidelim, yürü. Ah, oradan mı çıkacaksın şimdi? Tırman bakayım hadi. Ben yardım etmeyeceğim ama sana. Evet, oraya basacaksın. Evet. Şimdi buraya. Evet, oraya, oraya. Oraya basıyorsun.
Buraya bakıyor.
Evet. Hadi bakalım. Birazcık yardım edeyim sana o zaman. Ayağım sıkıştı oraya. Bir dakika. Çık oradan. Şimdi tekrardan buraya bas.
Buraya mı?
Evet, oraya bas.
Baba.
Yardım edeyim. Hadi.
Şuradan geçiyorum. Oğlum kaydırak var mı orada?
Olmadı mı? O zaman merdivenden çıkalım. Uğraşmayalım fazla.
Orada.
Merdiven bu tarafta Ece. Oradan çıkacağım. Yardım edeyim mi? Çıkabilir misin? Aferin. Hadi az kaldı.
Başardım.
Başardın. Çak.
Ay beni tutmadan ama.
Çak. Evet, tutmadım. Çak. Aferin kızıma. Ece buradan kay maviden. Bak buradan, buradan. Burada mavi kaydırak var.
Buradan kayacağım şimdi.
Hadi şimdi oraya gidelim. Sen tek başına artık tırmanabiliyorsun.
Beni tutmayın ama.
Ben tutmuyorum seni. Nereden?
Başardım.
Kırmızıdan mı kayacaksın? Bekle. Hadi. Bekliyorum seni.
Baba şimdi yapıyorum.
Jimnastik yapıyorsun. Hop.
Düşmedim ama.
Evet.
Buradan atlayayım mı baba?
Nasıl? Karşıya mı atlayacaksın? Aferin kızıma benim.
Bir anne.
Bir daha atla bakalım.
Anladım.
Bekliyorum seni. Bir daha tırmanalım mı?
Ben bir daha tutalım.
Maviden mi çıkalım?
Bir dakika, bir daha şu yüksekten kayar.
Aferin.
Başardım.
Başardın.
Baba kayacağım. Kayacağım şimdi.
Evet, bak diğer burası boş. Buradan kayabilirsin, evet.
Hadi.
Evet, oradan kayabilirsin. Veya oradan kayabilirsin. Gel.
Şimdi atlet yapacağım.
Göster bakalım nasıl yapacaksın. Öyle mi yapıyorsun? Ece jimnastik yapıyor. Hop. Aferin.
Bir atlayacağım.
Bir daha atla bakalım.
Soyun
Hop, düştü.
Baba.
Dizin mi acıdı babacığım? Öpeyim geçsin, gel.
Bir atlayacağım.
Bir daha atla.
Düşmedim ama.
Çok süpersin. Ah, neredeydin sen?
Burada yaptık yok.
<laughs> Evet.
Biz şu.
Sen tırmanmayı çok sevdin Ece. Doğru mu?
Beni tutmuyor.
Tutmuyorum seni, evet. Bak buralardan tutabilirsin Ece. Bak buradan tutabilirsin. Evet, hayır. Bir tanesiyle gel buraya. Evet, oradan tut. Aferin. Daha rahat tırmanırsın o şekilde.
Tırmandım.
Aferin. Harika.
Şimdi buradan kalacağım.
Kay bakalım. Hop. Acıdı mı?
Evde mi?
Acımadı.
Baba değil mi burada?
Atla bakalım. Gel bir de buradan tırmanalım. Gel. Yürü.
Burada mı dedi burada?
Evet, oradan tırmanabilirsin.
Oradan oraya. Buradan yanıma bakıyor.
Evet, oradan ayağına basıyorsun. Hadi. Aferin. Harika. Başardın Ece.
Başardım.
Başardın.
Başardım.
Harika. Süper. Bekle. Aferin sana. Aferin Ece. Buradan da tırman. Gel bakalım. Nasıl tırmanıyorsun?
Böyle görmüyor.
Böyle tırmanıyorsun.
Çok mu zor Ece? Çok değil. Alıştın artık herhalde, değil mi? Evet, evet, evet. Az kaldı. Evet, başardın. Şimdi çık bakalım. Hop. Ayağını koy.
Başardım.
Dur. Evet, şimdi başardın. Aferin Ece Ceylin.
Baba buradayım.
Bekle. Evet, hadi bakalım. Hoppa. Sıra onda. Bu parkta bir sürü tırmanacak yer var değil mi Ece? Ama salıncağı yok bu parkın. Salıncaklı parka gidelim bir dahaki sefer, oldu mu? Salıncağı seviyor musun? Ne kadar seviyorsun? Bu kadar. Aferin sana ya. Ah, Ece nerede? Ece nereye gitti? Orada mı? Evet. Kaycan mı? Bekle. Hoppa. Ah, eli pis oldu Ece'nin. Evet. Çok komik.
Evet.
Evet. Silkeledin elini.
Buradan çıkacağım şimdi.
Oradan çıkacak yer yok ama Ece.
Çıkacağım.
Dene bakalım nereye kadar çıkacaksın oradan. Olmuyor mu? Ne görüyorsun orada?
Park.
Park mı görüyorsun?
Burada park değil. Olmuyor.
Olmuyor değil mi babacığım? Çünkü orası tırmanma yeri değil. Evet. Kaydıraktan çık bakalım nasıl çıkacaksın.
Baba başaracağım.
Başaracaksın. Aferin. Aferin. Ah. Bak ben burada ne gördüm Ece? Tepeye bak. Ne görüyorsun burada? Bak bak bak, yukarıya bak, yukarıya, buraya bak, buraya bak, buraya, buraya. Bu ne?
Köpek.
Hayır. Gel aşağıdan bakalım. Yukarıdan belli olmuyor. Gel. Şimdi bak. Neye benziyor?
Ked.
Maymuna benziyor olabilir mi? Maymuna benziyor değil mi? Evet.
Mama diyor.
Maymun değil mi?
Mama.
Bir daha tırmanıyor musun?
Ben burada bir sene tırmandım.
Evet, bekle. Bekle. Ece bekle.
Böyle aşağı iniyor mu?
Ece Ceylin.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.
Evet, görüşürüz sonra değil mi? Görüşürüz, hoşça kalın.